Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Remzi Kitapevi'nden Nisan 1973 yılında çıkan Huzur adlı kitabını inceliyoruz. Başlıyoruz. KİTABIN KONUSU: Mümtaz ile Nuran'ın aşkı çevresinde Doğu ile Batı, eski ile yeni, geçmişin değerleriyle var olan değerler, aşk ile toplumsal sorumluluklar arasındaki çatışmayı ve bu çatışmanın doğurduğu bunalımı anlatır. Kitabın özeti. Kitap, İhsan, Nuran, Suat ve Mümtaz başlıkları altında 4 ana bölümdür. İhsan. Bu bölümde Mümtaz'ın küçük yaşta ailesini kaybetmesi, İstanbul'a amcasının oğlu İhsan'a gelmesi ve İhsan'ın Mümtaz'a olan etkisi anlatılır. Mümtaz, S şehrinde yaşarken oturdukları ev Rumlar tarafından işgal edilir ve babası öldürülür. Annesi ile A şehrine gelirler. Burada annesi de hastalanarak ölür. Mümtaz'ı akrabaları İstanbul'a gönderir. İstanbul'da kendisinden 28 yaş büyük amcasının oğlu İhsan'da kalır. İhsan Macide ile evlenir. Ahmet ve Sabiha isminde çocukları olur. Mümtaz okuma alışkanlığını, tarihe ilgi duymayı, sosyal düşünebilmeyi İhsan sayesinde öğrenir. Mümtaz gençlik döneminin ilk aşkını Nuran'a karşı yaşar. Nuran, Fahri'den boşanmış bir kızı olan dul bir kadındır. İhsan amansız bir hastalığa yakalanır. Macide de yaşlandığı için evin tüm işleri Mümtaz'a kalır. Bir gün Nuran Mümtaz'dan ayrılır ve eski kocasına geri döner. Nuran. Bu bölümde Mümtaz ile Nuran'ın tanışmaları ve yaşadıkları olaylar anlatılır. Bir gün Mümtaz vapurda Nuran'la karşılaşır ve birbirlerine ilgi duyarlar. Nuran Fahri'den geçimsizlik sebebiyle ayrılmıştır. Sebebi Fahri'nin Nuran'ı aldatmasıdır. Nuran'ın 7 yaşında Fatma isimli bir kızı vardır. Evlenmeden önce Suat ile flört etmiştir. Boşandıktan sonra Suat'ın hastalandığını öğrenir. Mümtaz Suat'ı hayata döndürmek için elinden geleni yapar. Bu arada Suat'ın Nuran'a olan sevgisi bitmemiştir. Mümtaz Suat'ı kıskanmaya başlar. Fakat Nuran'la Mümtaz'ın ilişkileri gelişir ve birliktelikleri İstanbul'un çeşitli semtlerinde dolaşarak devam eder. Suat.
Bu bölümde Suat'ın yaşadığı bunalım, Nuran'a olan sevgisi ve Mümtaz ile olan ilişkisi anlatılır. Mümtaz, ev halkıyla beraber arkadaşlarını yemeğe davet eder. Hem musiki dinlemek hem de felekten bir gece geçirmek için hazırlanırlar. Yemeğe Suat biraz geç gelir ve çok düşünceli bir şekilde kenara oturur. Misafirler birer birer evi boşaltırlar. Suat ise kendini içkiye verir ve sarhoş olup saçma sapan konuşmaya başlar. Konuşmasında Allah'ı tanımadığını üstüne basarak belirtir. Suat'ın hastalığı, inancı ve Nuran'a olan aşkı ile ilgilidir. Daha sonra evden dışarı çıkar. Bir gün Suat Mümtaz'a bir mektup bırakır ve kendini asarak intihar eder. Bu olay Mümtaz ile Nuran'ın arasının açılmasına sebep olur ve evlenecekleri yerde ayrılmak zorunda kalırlar. Mümtaz. Bu bölümde Mümtaz'ın Suat'ın ölümünden sonraki ruhsal durumu anlatılır. Suat'ın ölümünden sonra Mümtaz çok düşünceli bir hale gelir. Bir yandan İstanbul'un çeşitli semtlerinde dolaşarak toplumsal açıdan insanların durumlarının kendisi için ne anlama geldiğini anlamaya çalışır. Diğer taraftan ülkenin savaşa girip girmeyeceği, Hitler'in Almanya'daki baskısı, dünya devletlerinin durumu konuşulur. Çünkü arkasında bırakacağı ve sorumluluk duyduğu kişileri düşünür. Mümtaz, Nuran'dan ayrıldıktan sonra Suat'ın ölümünden kendisini sorumlu tutar. Her gittiği yerde onu görmeye ve sesini işitmeye başlar. Hep kendisini takip ettiğini sanır. Mümtaz Suat'tan kaçmaya başlar. En sonunda eve gelir. Evde bir doktor vardır. İhsan'ın iyi olduğunu söyler. Fakat doktor Mümtaz'a Suat'ın kendisi olarak gözükür. Mümtaz kendini kaybederek yaşadığı bu psikolojik bunalım sonucu ölür. Kitabın ana fikri. Geçmiş değerlerin yarattığı kültür ile Batı kültürü arasındaki ilişki ve aşkın toplum üzerindeki etkisi insanların yaşam tarzlarını değiştirir. Kitaptaki olayların ve şahısların değerlendirilmesi. Mümtaz, küçük yaşta ailesini kaybetmiş, İstanbul'da amcasının oğlu İhsan'ın yanında yetişmiş, tarihe ve toplumsal hayata önem veren, sevdiği kişiye bağlılığı kusursuz olan genç, yakışıklı birisidir. Nuran, 7 yaşında bir kızı olan, alımlı, güzel, yaşadığı olaylardan çabuk etkilenen, dul bir kadındır. Suat, Nuran evlenmeden önce aşkı tanıyan, daha sonra Nuran'ın evlenmesiyle içine kapanan fakat aşkı hiç bitmeyen, bu sebepten dolayı ölümü göze alan birisidir. İhsan, Mümtaz'ın yetişmesinde büyük rol sahibi olan yaşlı birisidir.
KİTABIN YAZARI HAKKINDA KISA BİLGİ. Ahmet Hamdi Tanpınar 23 Haziran 1901'de İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesini bitirdi. Çeşitli üniversitelerde öğretim elemanı olarak çalıştı. 1942'de CHP'den Kahramanmaraş Milletvekili seçildi. Görevi bitince üniversiteye geri döndü. Yazar 24 Ocak 1962'de İstanbul'da öldü. Öğretmeni Yahya Kemal'den çok etkilenmiştir. Fakat ilk eserlerinde Ahmet Haşim'in izleri görülür. Nedeni annesinin yokluğundan duyduğu acıyı içe dönük bakış açısıyla eserlerinde belirtmesidir. Yazarın Mahur Beste, Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Ay'daki Kadın isimli romanları, Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru adlı öykü kitapları, ayrıca Beş Şehir, Edebiyat Üzerine Makaleler ve Yaşadığım Gibi isimli kitapları vardır.